Bu videoda sizlere İnşirah suresi yani Elem Neşrah Leke suresinin sırlarını aktaracağız. Yine belirtmemiz gerek ki bu sırlara vakıf olmak için temiz bir niyet ve tam bir itikat şarttır. Namazları muntazam kılmak ve büyük günahlardan sakınma şartı da vardır. Ancak ne yapıyorsak yapalım, Allah rızası için yapalım. Videomuza geçmeden önce sizler için hazırladığımız dünya ve ahiretinize faydalı içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle suremizi okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Gam, vesvese, korku ve endişenin kendinden gitmesini isteyen kişi İnşirah suresini camdan bir kabın içerisine yazar. Sonra içine gül suyu koyup yazıyı bozar. Yani mürekkep suya karışır, silinir. Ardından o suyu içer. Allah'ın izniyle o kimseden gam, korku, endişe ve vesvese gider, zail olur. Rızkında darlık ve maişetinde güçlük çeken kimse beş vakit namazın ardından bu sureyi üç defa okur. O kuluna Allah Celle Celaluhu hesap etmediği yerden rızık gönderir. İbadette tembel ve isteksiz olan kimseye bu sureyi devamlı okuması tavsiye edilmiştir. Dünya veya ahiret işlerinde sıkıntıya duçar olan kimse dileğinin gerçekleşmesi için öncelikle temiz bir abdest alır ve Allah rızası için iki rekat namaz kılar. Kıbleye doğru diz üzerine oturarak İnşirah suresini her seferinde besmele çekerek yüz elli iki defa okur. Sonra Allah'tan haceti ne ise onu talep eder. Biiznillah duası kabul olur, haceti karşılanır, sıkıntısı giderilir. Bir şeyi ezberlemekte zorlanan ya da ezberleyip unutan kimse bu sureyi bir kabın içerisine yazar. Yağmur ya da menba suyunu o yazdığı kabın içerisine koyup içerse Allah'ın izniyle kendinden o unutkanlık gider ve hafızası güçlenir.